Kendisi zaten ülkemizin güzide akademisyenlerinden olduğu için çok sayıda biliyorsunuz fahri doktorası var. Hiçbir akademisyeni beğenmiyor olması, hepsine nüsvete yaftası yapıştırması ancak kendisine yakışır. Kendisinin üniversite hayatı nasıldır örneğin bunu Türkiye bilmiyor. Biz ülkemizin Cumhurbaşkanı'nın üniversite hayatını çok merak ediyoruz. Üniversite arkadaşlarını hiç görmedik. Tam olarak üniversiteyi bitirmiş mi ondan da emin değiliz. Fakat Cumhurbaşkanlığı yapıyor ve akademisyenlere hakaret edebiliyor. Bir yıl öncesine kadar işte baldıran zehiri içeriz, biz kellemizi koyduk bu işe dediğiniz çözüm sürecinin ana sloganıydı. Şimdi hesabınıza gelmiyor diye barış isteyenleri düşman ilan etmek tam anlamıyla büyük bir ucuzluktur. İnsanlar barış istemekten korkmasınlar. Üniversiteler de akademi dünyasının arkasından durabilmeli. Talimat almadıklarını, talimatla çalışmadıklarını gösterebilmelidir. O deklarasyonu yayınlayan akademisyenlerin, aydınların ülkenin vicdanı olduğunu düşünüyorum. Ülkede kan akarken sivil, asker, polis, PKK'li, kadın, çocuk, bebek yaşamını yitirirken sessiz kalmaları veya bu işe duyarsız kalmaları tam olarak nüsvette olduklarını gösterirdi. Duyarlılıkları, insan olduklarını ve aydın vicdanını taşıdıklarını ortaya koyuyor bence.